Garanti Bankası tabii endeks üzerinde etkisi yüksek bir hisse olduğu için tercih ediyorum. Burada da işte BIST 100 endeksi ciddi bir değer kazanırken %9'a yakın. Garanti Bankası'nın sadece %1'lik bir değer artışı var. Yılbaşından beri çok da bu noktada geride kaldığını net olarak izliyoruz. Yani endeksten fark yedi. Ama aynı sorun bankacılık endeksine de etkisi yüksek olduğu için net olarak görüyoruz. 4 gündür satış yiyorlar. Yani bu da endeksteki bankacılık katkısını azaltan bir unsur. Burada da kısa vadeli hareketli ortalamaya paralel gidiyor ama o yakın vadede 143'lü seviyelerin burada önemli bir hem yatayda hem de hareketli ortalamanın burada kesişmesiyle güçlü bir destek olacağını söyleyebiliriz. 143'ün aşağı kırılması halinde Garanti Bankası'nda satışın artma olasılığı var. O da şu an itibariyle hani yakın vadede bizim kar satışları olsa dediğimiz piyasada Garanti Bankası'nda biraz daha çözülmeyi beraberinde getirebilir. 143'ün altında açıkçası Garanti Bankası'ndan uzak durmayı öneririm. Ama üzerinde kaldığımız sürece yeni yükselişlerde pozisyonların taşınması daha imkan dahilinde olacaktır. 150'li seviyelerde zorlandığını net olarak izledik. 150'nin geçilmesi halinde ise gücün arttığını söyleyebiliriz.